Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Scary Teacher oynayacağız. E, eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen izleyin, beğeni yapın ve abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, başlayalım şimdi. Şundan başlıyoruz. Ee, burada ne diyor? Yemeğine tuz dökecekmişiz arkadaşlar. Evet, başlayalım göreve. Lütfen siz de abone olmayı unutmayın. Her gün videolar gelecek. Başladık.
I'm definitely the best chef in the world.
Geçelim. Nerede bu kadın? Şurada. Allah gördü bizi. Allah koşay. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şuna basalım. Evet. Bu kadının yemeğini nasıl tuz atacağız? Şuradan girmeye deneyelim bir arkadaşlar. Levye bu. Bunları almayalım. Bu. Evet. Evet, şimdi arka kapıdan gideceğiz mutfakta. Allah gördü bizi. Evet. Allah. Şu an peşimizde. Kaçalım. Şundan bir atlayabil atlatabilsek şunu.
I will make sure you'll never bother me again.
Evet arkadaşlar, tuz burada.
Oh, I'm looking forward to having my favorite
Ölsün. Hadi bakalım.
Şimdi izleyelim onu. Bakalım ne yapacak. Kaçalım biz buradan en iyisi. Yukarı görüyoruz zaten ne yaptığını. Evet, gördüğünüz gibi yemeğine tuzu döktük. Şimdi izleyelim bakalım ne tepki verecek. Bir de şuralara bir bakalım. Evet. Ya bakalım koca karı. Kaşıkla değilse. Iy. Evet, ilkini gördüğünüz gibi hallettik arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. Bir reklam geldi. Reklam kapatalım hemen. Kapattık. Arkadaşlar burada levye ile televizyonu kıracakmışım. Onu diyor. Hadi yapalım o zaman. Otursun bakalım. Evet. Açalım kapıyı. Bunu. Tamam. Bir yıldızımızı aldık şimdi. Arkadaşlar benim görmüştük değil mi? Levye arkadaydı. Burada bir anahtar var. Şu levye arkada olması lazım burada. Evet, evet işte burada. Levyeyi alalım. Kapıyı kapatalım, içeriden geçelim. Buradan. Bakalım şimdi. Gidip televizyonu kıralım şu kadının. Sen esneme hareketlerini yap. Sporunu yap. Biz evde televizyonu kıralım hemen. Allah ayı kapanı koymuş ya. Bu televizyon odası nerede ama? Burası mı? Hayır. Şurası mı galiba? Allah, ka- kadın orada. Buraya doğru geliyor galiba. Biz buradan tüyelim. Evet, orada.
Burada olması lazım televizyonu. Diğer odaya bakalım. Bakalım burada mı? Yok. Burası değil. Buraya bakalım. Burası, bakalım şurada da bir oda. Burada değil. Allah gördü bizi, kaçalım.
Punish you, you little rascals.
Şöyle yukarı çıkalım.
Punish you.
Bu televizyon odası nerede bunun ya? Aşağıda galiba, üstte değil. Şu üstte bir çıksın, biz aşağı inelim hemen. Yukarı gel yukarı. Koca karı. Evet, nasıl çıkartacağız şimdi onu oradan? Biz en iyisi şuradan şey yapalım. Camdan gidelim. İzle bakalım. Olmadı. Allah gördü bizi, geliyor şu an. Kapıdan şu an çıktı, tam arkamızda. Evet, o gelene kadar biz gidelim. Allah. Allah, bu kadın ne kadar hızlı koşuyor ya. Allah yine geldi ya. Buradan geçelim, buradan geçelim.
Stay out of my house.
O gelene kadar biz gideriz herhalde. Kırarız telefon, televizyonu. Hızlı olmamız lazım. kırk beş saniyemiz kaldı. Bitecek zamanımız. Tamam anladık. otuz yedi saniyemiz kaldı. Çabuk otuz dört. Şu an kapana kapı aldık diye oldu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kadın televizyonu buydu.
Kıralım şunu da artık bitirelim. Allah önümüze çıktı yine bu kadın. Kaçalım, kaç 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 kaç. Çıkalım Allah, çıkalım dışarı. Çık çabuk çabuk, tam arkamızda, tam arkamızda. Tam arkamızda, tam arkamızda. Evet, kaçtık. Şunu alalım. Alalım. Canımız doluyor şu an yukarı gördüğünüz gibi. Şurada sanki bir yerde yıldız görmüştüm. Onu alalım hemen. Evet, burada. Bakalım buralarda var mı? Yok buralarda. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz televizyonun kırıldığını gördü. Çok sinirlendi şu an.
Abi.
Evet, bu şeyi de tamamladık. Evet arkadaşlar, burada diyordu ki elbiseleri keseceğiz. Gördüğü kıyafetleri şu an baktığınız. Bu görevi tamamlayalım. Bakalım şimdi. Evet, gidelim. Yine o arka kıs- şeye gidelim. Eşyaların olduğu yere alalım oradan makası. Evet, burada. Aldık. Şu içeceği de içelim, canımız da olsun biraz. Kadın yukarı çıkıyor. Biz de yukarı çıkmamız lazım. Merdivenden çıkalım. Bir türlü çıkamıyoruz. Evet, çıktık.
I'm fabulous today. <laughs>
Evet, gidelim kıyafetleri kesmeye. Biraz daha çabuk olalım. Allah gördü bizi, kaçalım.
I will make sure you'll never bother me again.
Evet, geldik. Keselim hemen kıyafeti. Tamam. İnelim aşağı buradan. Oh tamam. Bu görevi de hallettik arkadaşlar. Şimdi bakalım kadın tepkisi nasıl olacak. Evet. Görüyorsunuz. Üçüncü görevi de hallettik. Bir dahaki sıradaki göreve geçelim şimdi.
Evet arkadaşlar, bu bölümde de toplu iğneyi koyacakmışız buraya. Evet, başa, hemen yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun. Evet. Toplu iğne burada. Kocamanmış bir de. Evet, koyduk toplu iğneyi. Evet, görevimiz bitti. Bakalım şimdi otursun üstüne. Evet, izliyoruz şu an ne yapacağını. Şu içeceği de içelim bir. Şu yıldızı da alalım. Evet, gördüğünüz gibi oturdu. Çok kız, gözleri kıpkırmızı oldu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu bölüm de bitti gördüğünüz üzere. Evet, burada kediyi kurtaracağız arkadaşlar. Ee, bu bölümü de başlayalım şimdi. Bu bir tane kedi galiba saklıyor. Evet. O kediyi kurtaracağız şimdi. Acımasız kadın. Hadi kediyi kurtarmaya gidelim. Anahtar alalım ilk önce. Düştük yine. Bir türlü çıkamıyoruz merdivenden. Evet. Bulalım kedi olan odayı. Evet, dolapta kedi. Açtık. E, kedi bulduk. Kurt aldık kediyi şu an. Yakalandık galiba. Evet, yakalandık arkadaşlar. Yok, yakalanmadık. Kazandık arkadaşlar. Kediyi dışarı çıkarttık, kazandık. Ben yakalandık zannettim. Kazanmışlar arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, burada da şey diyor. Ne diyor? Ee, pasta yapmış. O pastayı patlatacakmışız arkadaşlar. Evet, tamam. Devam edelim. Patlatalım bakalım pastayı. Evet, pastayı şimdi patlatalım. Evet, gidiyoruz. Biz bu kadınla niye uğraşıyoruz acaba ya? Çok merak ediyorum. Acaba ne yaptı bize?
Her neyse, arka kapıdan girdik yine arkadaşlar mutfağa. Yine gördüğünüz gibi kapanı kaldırmış. Koymuş kapının önüne. Buraya doğru geliyor. Evet, yaktık ocağın altını. Gördüğünüz gibi pastanın üstüne koyuyoruz. Evet, koyduk. Bunu da yapalım.
Time to party.
Gördü. Gördü bizi. Bize doğru koşuyor. Biz kaçalım en iyisi. Yine geleceğiz yine zaten buraya. Nasıl olsa. Kaç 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 kaç. Tamam, kaçtık. O gelemez buraya.
My house, you little brat.
Yumurta fırlattı bize. Evet, kesin bir daha girelim. Artık şu pastayı bir patlatalım ya. Hadi gidelim şimdi. Biz de kadına bir hediye verelim değil mi yani? Pastasını patlatalım. Bu doğum gününü utanmasın.
<laughs>
Evet, bakın arkadaşlar.
It doesn't even look like a candle. You failed.
Anladı ya. Anladı arkadaşlar. Evet, devam edelim o zaman. Bu bölüm bitirelim. Bunu da yapmamız gerekiyor. Yapalım. Girelim içeri.
Yummy, yummy, yummy.
Arkadan mutfağa girelim. Evet, mutfağa geldik. Açtık kapıyı. Yine bir kapan koymuş. Üşenmiyor bu kadın ya. Sanki ayıyız. Ayı kapanı koyuyor. Evet. Mumu aldık. Mum değil aslında ama. Muz, mum gibi göstereceğiz biz o kadına pastayı. Biraz çabuk olmamız lazım. Evet, bunu da alalım şu.
Yapamıyoruz bir türlü. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir türlü yapamıyoruz arkadaşlar. Bir türlü yapamıyoruz. Allah, kaçalım. Kaç kaç bir yere kadar. Yakalandık. Arkadaşlar yakalandık. Evet, çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar bugün bizi izlediğiniz için. Bu videonun devamı gelecek. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim size. Hepinize iyi günler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.